Milletimizdeki örf, adet bu. Mesela dört tane boş koltuk var. Yaşlı geldi mi kalk yer ver. Boş olsa da ver, senin yerine oturur çünkü.
Ha.
Mutlaka yaşlı kalkan gencin yerine oturur. Bunları bileceksin.
Turkcell'in gücü, Turkcell'in hizmet gücü. Yaşasın.
Kahve de kahve ha.
Ya.
Bir de bedava.
Evladım biraz da benimle meşgul olur musunuz?
Nasıl yardımcı olabilirim Makbule teyzeciğim?
Tamam Pelin, ben de.
Tamam.
Neyin var teyze buyur.
Kızım yeni bir telefon aldı. Fakat bütün telefon numaralarım, resmim eski telefonumda kaldı.
Şimdi numaraları yeni telefona mı aktaracağım?
E, evet, evet evladım.
Ver. Tek tek atacağım Bluetooth'ta, bu da parmak.
There's a machine here, man. There's a machine for it.
Tosun Bey hemen halledelim. Bakın telefonları bu cihaza bağlayınca bilgileriniz hemen aktarılıyor. Üstelik telefonunuz kaybolursa da bilgileriniz Turkcell sisteminde yedeklenmiş oluyor.
Ya bu Turkcell'de de sürekli bir yeni buluş arkadaş ya.
otuz altı milyon Turkcell'li bilir. Hayatı kolaylaştıran hizmetler Turkcell İletişim Merkezlerindedir.
Nerede bir yaşlı gördün mü hemen tut kolundan yoldan karşıdan karşıya geçir.
Okay.
Geçmiyorsa da geçir.
Okay.
Aynı kaldırımda yürüyorsa da al öteki kaldırıma koy.
Okay.
Beğenmedim derse al geri kaldırıma koy. Ama mutlaka karşıdan karşıya geçir.